Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar. Baryo sizler için çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nden 4 tane kazandıracak tercihle sizlerle. Sizler de videoyu beğenirseniz beğenip yorum atmayı unutmayalım dostlar. Mobil kullanıcılarımız hype özelliğini kullanarak daha fazla destek verebilirsiniz. Hoş geldin Baryo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşko'yum. Herkese selamlar arkadaşlar. Yine Şampiyonlar Ligi'nde çok çok güzel bir fikstür var. Gerçekten çok değerli eşleşmeler olduğunu düşündüğümüz maçlar var arkadaşlar. Maçlar hakkında ideal tercihlerimiz olacak. Yine skor anlamında değineceğimiz maçlar var arkadaşlar. Ekstra tercihleri de sizlerle paylaşacağız. Videonun sonuna kadar dinlerseniz hem maç önü hem de canlıdan tercih edebileceğiniz, kullanabileceğiniz birçok tercihi sizlere aktaracağız. Tabii ki de bunlar kendi fikirlerimizdir. Sizler de aynı fikirdeyseniz bu analizleri değerlendirebilirsiniz. Kombine söylemiyoruz arkadaşlar. Maç analizi yapıyoruz. Bunu da tekrar üstüne basarak söyleyelim. Dörtlü bir kombine değildir. Maçları tek tek veya ikili şekilde değerlendirebilirsiniz. Sizlerden de bu konuda destekleri bekliyoruz. Yine maç ön tercihlerinin tamamını diğer maçlar hakkında da katıl bölümünde paylaşıyoruz arkadaşlar. Herkes hazırsa hızlıca analiz kısmına geçelim.
Evet dostlar, gerçekten 4'e 4'lük bir fikstür var. Harika analizlerle sizlerleyiz. İlk maçımız Arsenal Bayern Münih olacak ama hala beğeni atmadıysanız hemen beğenileri alalım ve analizlere başlayalım. Ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde fırtına gibi başlayan bir Arsenal ve Bayern Münih var. Bu sezonun en iyi takımları diyebileceğimiz statü takımlar bunlar. Nasıl bir maç bekliyorsun? Harika bir maç bizi bekliyor bence Baryo.
Evet, günün en çok izlenecek veya takip edilecek maçlarından bir tanesi. Tabii ki de bahis anlamında kazançlı olacak mı? Onu hep birlikte bakacağız ama isim olarak veya kadro olarak gerçekten inanılmaz bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafta Arsenal, Premier Lig'in ve şu an Avrupa'nın en formda takımlarından bir tanesi. Diğer tarafta da aynı şekilde Bayern Münih. İkisi de şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'nde mağlubiyet almayan takımlardan ikisi karşı karşıya gelecek. Bütün maçlarını iki takım da dörder galibiyette kapattı ki Arsenal henüz Şampiyonlar Ligi'nde gol dahi yemedi. Bu da çok enteresan bir nokta. Ligde de aslında çok az gol yiyorlar. Son olarak da çok moralli bir şekilde Bayern Münih karşısına çıkacak arkadaşlar Arsenal takımı, çünkü hafta sonu Tottenham'ı 4-1 ile geçti. Bu da çok önemli bir derbi maçıydı Arsenal için ki 4-1 ile geçmeleri bir çok önemli bir derbi galibiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Bayern Münih tarafına baktığımız zaman Freiburg karşısında alınmış bir 6-2'lik galibiyet var ligde ki buna niye incelememiz gerekiyor? Çünkü 2-0 geri düşmüş Bayern Münih'in aslında ne kadar çok yani iki tane gol atmayacaksın aslında Bayern Münih'e. Bu çok net bir mesajı verdiğini düşünüyoruz Bayern Münih takımının. Onlar da çok moralli bir şekilde geliyorlar. İki takım da tabii ki de öncelikli amacı kaybetmemek olacaktır. Çünkü birbirlerine kaybetmesi ilerisi için de takımlara biraz daha zarar verebilir ve olası ki çok yarı final, final maçlarına denk gelebilecek takımlar. O yüzden maçın başlangıcının dengeli olabileceğini Düşünüyorum. İlk golün dakika 30-35 civarı gelebileceğini bu maçta düşünüyorum arkadaşlar ve ilk golü ben Bayern Münih tarafından bekliyorum ki Bayern Münih hocası da Vincent Kompany, o da uzun yıllar Manchester City'de oynamıştı. Arsenal'de birçok yarışa dahil oldu. Futbolcuyken tabii bunu söylüyorum ve Bayern Münih forveti Harry Kane de geçmişte Tottenham takımda oynadığı için o da Arsenal maçlarında çok fazla gol atmıştı. Harry Kane tarafından da aslında bu maçta bir gol atar tercihi de değerlendirebilir arkadaşlar. İlk golü Bayern'den bekliyorum. Sonrasında bir Arsenal golü beklediğim için maçta beklentim, ideal beklentim karşılıklı gol var tercihi olacak ve yine yüksek oranlı bir tercih olarak da arkadaşlar yaklaşık 3.20 3.30 orandan da maç sonu beraberlikle bu maçın ideal bir tercih olabilir. Tabii ki de yüksek oranlı bir tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol varla beraberlik maçın iki tercihim var arkadaşlar ve Harry Kane'den de golü bekliyorum.
Evet dostlar, burada ideal tercih KG var. 1.52 orandan aldık. Bir diğer sürpriz tercih 3.29'dan şu anda beraberlik tercihi ve Harry Kane gol atar tercihi de gerçekten gayet yüksek oranlardan değerlendirebiliriz. Hepimize bol şanslar dileyelim ve ikinci maç analiziyle ilerleyelim. İkinci maçımız Olympiakos Real Madrid mücadelesi. Real Madrid hafta içi, pardon, geç hafta sonu ligde berabere kaldı. Hiç beklenmediği bir beraberlik miydi sence? Nasıl bir maç bizi bekliyor? Şampiyonlar Ligi'nde de yani kötü bir sıralamada sayılmaz ama zirveye yakın her zaman Real Madrid'in yeridir diye düşünüyorum ama nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, kesinlikle dediklerinde haklısın Keşko'nun. Hafta sonu beklenmeyen bir beraberlik. Aslında mağlubiyet sayılabilecek bir beraberlik aldı Real Madrid tarafı. Çünkü maçta iki defa geri düştüler. 2-2 yaptılar. Ev sahibi Elche 10 kişi kalmıştı ama 3'ü atamadı Real Madrid tarafı. Son dönemde de bir önceki maçı da yine deplasmanda milyardan önce berabere kaldı. Ondan önce yine Şampiyonlar Ligi'nde yenildi. Ve fikstürde çok fazla deplasman maçı oynuyor Real Madrid. Bu maçtan sonra da ligde yine deplasman olacak. Muhtemelen kendi statlarında bir çalışma olduğu için böyle bir şey olmuş olabilir. Çünkü sürekli 4-5 maçtır deplasmanda maç yapıyorlar. Şimdi Olympiakos tarafına da çok kısaca baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona karşısında alınmış 6-1'lik bir mağlubiyet var. O maç aslında Barcelona deplasmanda iyi başlamışlardı. İşte kırmızı kart etkiledi biraz, sonrasında Barcelona biraz daha işi ciddiye aldı vesaire. 6-1'lik bir mağlubiyet yaşadı. O maçı niye değerlendirme altına alıyor? Çünkü Barcelona tabii o da bir İspanyol takım olduğu için onu değerlendirme altına almak gerekiyor. Olympiakos tabii ki de çok defansif bir takım değil. Bunu niye söylüyorum? Çünkü zaman zaman videolarda da arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum. Kendi liginde çok üst düzey oynayan, kendi ligi için en güçlü takımlar Avrupa'ya çıktığı zaman zorlanabiliyor. Bunu bazen Galatasaray için de işte Hollanda'da Ajax, PSV, Feyenoord için de söylüyoruz. Ligde çok zorlanmadıkları için Avrupa'da iyi takımlara karşı da defans yapamıyorlar. O yüzden o maçlarda rakipleri biraz daha değerlendirme altına almak gerekiyor. Bu maçta Real Madrid'in artık bu kötü gidişatı da Şampiyonlar Ligi'ne net bir mesaj vererek yapması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu maçta tek tercihim var arkadaşlar. İdeal tek tercihim var. Real Madrid maçı kazanır ve maç gene 1.5 üstü yine yaklaşık 1.45 gibi güzel de bir oranı var. Real Madrid'in bu maçı 3-1 kazanacağını düşünüyorum. Bu maçın da bir skor denemesi yapabiliriz. 3-1 Real Madrid'den galibiyet bekliyorum maçta.
Evet, sürpriz skor tercihi 3-1 geldi ama bizim maç genelindeki ideal tercihimiz maçı Real Madrid kazanır ve maç genelinde 1.5 üst 1.44 oranıyla ideal tercih olarak değerlendirdik dostlar. Evet, 3. maçımız Eintracht Frankfurt Atalanta'yı ağırlayacak. Burada nasıl bir maç bekliyorsun? Hangi tercihe gittin Mario?
Evet, Atalanta tarafı da bu sene teknik direktör değişen takımlardan bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam ki son maçında da Napoli karşısında 3-1'lik bir mağlubiyet aldılar. O maçı da biraz takip etmiştim. Sonrasında da biraz inceleme fırsatım oldu. 3-1'den sonra özellikle Atalanta tabii ki de Napoli doğal olarak çok geri çekildi ama 3-0'a gelene kadar da Atalanta'nın bir tık etkili olduğunu da söyleyebiliriz. Yani kötü bir Atalanta yok. 3-1 kötü bir sonuç ama Napoli maçından çıkaracakları sonuçta bu maça hazırlanırlarsa eğer düşündüğüm gibi olursa bu maçta çok tehlikeli bir Atalanta göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Frankfurt takımını zaten çok yakından takip ediyoruz. Birçok maçını değerlendirdik. Hafta sonu yine Köln maçına canlı yayında maç önü olarak değerlendirmiştik. Ligdeki birçok maçını değerlendirdik. Zaten Şampiyonlar Ligi her maçını neredeyse işte Atletico'ya 5-1 yenildiler. Atletico tarafındaydık, yine Liverpool'a 5-1 kaybettiler. Orada da değerlendirdiğimiz takımlardan bir tanesiydi. Güç anlamında baktığımız zaman aslında çok denk takımların maçı diyebiliriz. Ancak ben bu maçta Atalanta'dan bir sürpriz bekliyorum. Yani bir galibiyet beklediğim için de bunu gollü bir şekilde alabileceklerini düşünüyorum. O yüzden maç geneli bu maçın ideal tercihi arkadaşlar. 2.5 üst olacak, yine 1.50 seviyesinde bir oran var. İlk golü, hatta ilk iki golü bu maçta Atalanta'dan bekliyorum. Sonrasında Frankfurt'un golü atabileceğini düşünüyorum. O yüzden deplasman 1.5 üstü riskli bir tercih olarak değerlendirebilirsiniz. İdealim 2.5 üstü, riskli tercihimiz burada deplasman 1.5 üstü olacak. Bunu da ekstra olarak takip edebilirsiniz.
Evet dostlar, burada ideal tercihimiz maç genelinde 2.5 üst tercihi olduğunda 1.51 gibi ideal oranı var. Riskli tercihleri de mantıklı geliyorsa değerlendirebiliriz. Evet, son karşılaşmamız Paris Saint-Germain Tottenham mücadelesi. Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'nde şu anda 5. sırada 9 puanla bu maçta kazanıp zirveye daha da yaklaşmak isteyecektir. Nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Evet, yine günün güzel maçlarından bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain Tottenham arasında oynanacak. Tottenham tarafına Aslında Arsenal anlatırken az önce biraz bahsettim. Bir derbi mağlubiyeti Arsenal'e karşı 4-1'lik mağlubiyet ki ağır bir mağlubiyet. Attıkları tek golde aslında çok da güzel gol attılar. Orta sahaya yakın bölgeden Kolo Muani acayip bir gol attı. Ama bu maçta Paris Saint-Germain'in çok çok ön plana çıktığını düşünüyorum. Ancak Paris açısından bahis anlamında değil ama arkadaşlar şunu da söylemek gerekiyor. Maç hangi ilk 11 ile başlayacağı çok önemli bir takım. Bazen çok fazla genç oyuncularla başlıyorlar. Orada bazen sıkıntı olabiliyor Paris tarafında. Ancak ideale yakın bir kadroya çıkarsa Tottenham karşısında oyun anlamında, futbol anlamında zaten çok üst düzey kalacağını düşünüyorum. Bunu ne kadar skora yansıtabilecek? Tabii ki de bahis anlamında bizim de bekleyeceğimiz şey bu olacak arkadaşlar. Çok fazla sürpriz beklemediğim bir karşılaşma. Düz bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. Beklenti zaten burada Paris'in kazanması ve gollü bir maç olması. Ben de ona yönelik bir değerlendirme yaptım. Çok zaten iki takım da anlatmaya gerek yok. Bu maçta tercihim Paris kazanır ve maç geneli 1.5 üstü oldu. Bugün biraz daha ideal tercihlere gittik arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu maçta da aynı şekilde Paris'in kazanmasını ve maçta en az 2 gol olmasını bekliyoruz. 1.50'ye yakın 1.45 seviyesinde bir oran var. Maç günü düşebilir, yükselebilir. Paris kadrosu önemli. Tottenham tarafında da arkadaşlar çok fazla eksik var. Derbiden çıktılar. Biraz mental anlamda zayıf kalabilirler. Beklenti bu yönde tabii ki de ters de tepebilir. Sonuçta her iki takım sene başında da karşı karşıya Süper Kupa'da gelmişti. Çok enteresan maçtı. Tottenham 2-0 öne geçti. Sonrasında Paris 2-2 yapmıştı. Yine öyle maç olacak mı göreceğiz ama çok öyle olacağını düşünmüyorum dediğim gibi. Paris kazanır. Maç geneli 2 gol bu maçın ideal tercihidir.
Evet dostlar, combo tercihe gittik burada. Yani maçı Paris'in kazanacağını ve maç genelinde en az 2 gol beklentimizde 1.45 oranı var. Gayet güzel bir oran. Size de mantıklı geliyorsa bu tercihi alabilirsiniz. 4 tane maçın ideal tercihlerini sizlerle paylaştık. Hemfikir olduğunuz maçları değerlendirebilirsiniz dostlar. Emeğine sağlık Barrio.
Teşekkürler Keşko'nun, senin de emeğine sağlık. Dinleyen arkadaşlarımıza da teşekkürler. Yine birçok karşılaşma var arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde. Zaten onları da katıl bölümünde ideal tercihlere olduğu zaman paylaşıyoruz. Bazı maçlarda maçın hiç oran olmuyor. O yüzden hiç analize bile dahi almıyoruz. Ama katılda onları paylaştığımı söyleyebilirim. Özellikle gece maçlarını takip eden arkadaşlar da katıl bölümüne bekliyorum. Hem Brezilya olsun Meksiko Ligi de tekrardan başlayacak ve basketbol tercihlerinde katıl bölümünde yine takip etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerden destekleri bekliyoruz. Bu hafta yoğun bir hafta. Umarım başarılı bir hafta olur hepimiz için. Şimdiden hepimize bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler Barrio. Evet dostlar, gayet güzel bir fikstürdeyiz. Bu maçlar, diğer maçlar hafta sonu harika bir fikstür bizi bekliyor. Derbi heyecanı da var. Gerçekten kanala abone olup bildirimleri açın ve kazanılacak tercihleri alabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.